Bu süreç Türkiye'nin güvenliğini, çıkarlarını ve geleceğini yok sayan koltuğa endeksli bir süreç. Yani bugün iktidarın seçim kazanma şansı yok. Bu iktidarı seçim kazanabilir hale getirebilmek, Erdoğan'a dördüncü kez o koltuğa oturtma, tekrar oturtma hamleleri, operasyonları bunlar. Şimdi niçin İmralı konusunda ısrar ettiler? Öcalan'a meşruiyet kazandırmaya çalışıyorlar. Çünkü Öcalan'ın fikirleri bilinmez değil. Devamlı biliyorsunuz direkt temas var. İmralı'ya heyetler gidiyor. Yani Erdoğan ve biz ne düşündüğünü biliyoruz. Yani Lozan'a düşmanlık var. Türkiye'yi bir adını koysanız da koymasanız federatif bir yapıya taşımak var. Hatta buna Sevr 2.0, hatta özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede adeta bölge valisi gibi çalışan, sorumluluk alanına Türkiye, Lübnan, Suriye giren açıklamalarından da bunu görüyoruz. Şimdi Öcalan'a meşruiyet kazandırmaya çalışıyorlar. Kim Öcalan? Bir terörist, 50 bin kişinin, şehitlerimizin kanı var. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi çok önemli. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi kurucu parti. O meşruiyeti Cumhuriyet Halk Partisi dahil edemeden olmaz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi oraya katılım göstermezse bu iş kadük kalır. Yani birinci açılımı biliyoruz. Evet. Birinci açılım fiyaskoyla neticelendi. Bakın iktidarın çok açılımlar yaptı bu iktidar. Tüm açılımları siyasi çıkar içindi. Sorun çözmek için değildi. Tüm açılımlar fiyasko oldu. Birinci açılım işte hatırlayın, hendekler, şehitler, kan, kin, gözyaşı demekti. Şimdi bu da fiyasko olacak ama kurucu partiyi bu suça ne yapmaya çalışıyorlar? Ortak etmeye çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi gitmemekle çok doğru karar verdi. Ama niçin gitmeme kararı aldı? Çünkü çok büyük bir tepkiler vardı. Tepkiler nedeniyle. Hatta ben de köşemde, sosyal paylaşım sitelerinde bunu eğer Cumhuriyet Halk Partisi giderse ihanet olarak nitelendirmiştim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi doğru karar verdi ama ben yine şöyle şüphelerim var. Bu kararın arkasında doğru bir durum muhakemesinin olmadığını, tepkiler nedeniyle bu kararı aldıklarını düşünüyorum.
Doğru karar ne biliyor musunuz? Yani bir geri adım attılar ama yarım geri adım bu. Doğrusu ne biliyor musunuz? Derhal, derhal o komisyondan çekilmek. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisine darbeler yapan sürece siz komisyona katılarak destek vermiş oluyorsunuz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi belli ki, çünkü 51 kişi, nitelikli çoğunluk ne? 31. Zaten bu işin içinde olanlar 31'i buluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin söyleyeceği sözlere ve oylarına ihtiyaç yok. Sadece orada olarak alınacak kararlara meşruiyet kazandırsın istiyorlar. Peki siz bu süreci eğer meşruiyet kazandırmak istemiyorsanız derhal çekilmeniz lazım. Bir de kimlerle masaya oturuyorsunuz? Demokrasiden yana olmayan, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, belediyelerine operasyon yapan bir iradeye yanına oturarak ona meşruiyet vermiş oluyorsunuz. Bakın Ergenekon balyoz operasyonları rejimi yıkma kumpaslarıydı. Şimdi bugün yeni iddianameler geldi. Biliyorsunuz aynen geçmişte olduğu gibi bu da bir rejim inşa etme ve iktidara seçim kazandırma. Geçmiştekinin arkasında kimler vardı? İktidar, cemaat ve arkada Amerika Birleşik Devletleri vardı. Bakıyorum buna. Şimdi o yolsuzluk iddianamesinin içinde yolsuzluğa bulaşmış kirli isimler olabilir mi? Olabilir. Ama yine de altını çiziyorum. Böyle olmasına rağmen, çünkü Ergenekon Balyoz'da da kirli isimler vardı. Ama o bir darbe iddianamesi değildi. Darbeyi önleme iddianamesi değildi. Şimdi burada yolsuzluğa bulaşmış olanlar olabilir mi? Evet olabilir. Ama bu ne biliyor musunuz? Bir yolsuzluk iddianamesi değil. Bakın, bir yolsuzluk iddianamesi değil.
Evet.
Bu sürecin önünü açmaya çalışıyorlar. İşte Mehmet Bey'in açıklamalarında biraz önce duydum ben. Yani bu sürecin içinde daha önce ifade ettiğim gibi, yani Türkiye'nin güvenliğini, çıkarlarını, geleceğini yok sayan mavi boncuk siyaseti. Kim? Dem. Ya bu sürecin, yani bu süreç koltuğa endeksli ve emperyalizm destekli. Meşruiyetini halk iradesinden almıyor. Bakın, meşruiyetini halk iradesinden almıyor. Trump'tan alıyor. Trump açıkladı zaten Beyaz Saray'da. Ve BOP'a endeksli. Çünkü iktidar seçilme şansı kalmadığı için ne yapmaya çalışıyor? Bölgede Amerika Birleşik Devletleri, İsrail yeniden bir bölge haritası dizaynı peşinde koşuyorlar. Bu projeye dahil olarak, kolaylaştırıcısı olarak, desteği burada bularak, meşruiyeti burada bularak Türkiye'yi felakete, parçalanmaya itiyor, biliyor musunuz? Yani bizim üst kimliğimiz, Türk ulus kimliğimiz var. Bu kimliğin altında çeşitli etnik, mezhepsel ve dinsel alt kimlikler var. Bunların tabii ki yeterince kendini özgür hissetmeme, eşit hissetmeme gibi sorunları olabilir. Bunun çözümü bu ülkeyi demokratikleştirmekten geçiyor. Şimdi size soruyorum. Demokratik kazanımlarımızı yok eden bir iktidarla ulus kimliğimizin altındaki farklı etnik kimliklere eşitlik sağlayabilir miyiz? Bunun peşinde koşmuyorlar. Bir de imparatorluk bakiyesi bir ülkeyiz. Siz ulus kimliğimizin altındaki farklı etnik kimliklere farklı ayrıcalıklar tanırsanız Türkiye paramparça olur, biliyor musunuz? Bakın tuzdan buz olur. Peki bölgede Türkiye'nin küçülmesini, Türkiye'nin parçalanmasını isteyen aktörler var mı?
Var.
Var. Sözümü tekrar bağlıyorum sorduğunuz soruya yanıt olarak.
Evet.
Bu süreç kökü dışarıdadır. Bu süreçten Türkiye'nin çıkarına, Türkiye'nin güvenliğine hizmet edecek hiçbir şey çıkmaz. Amaç iktidar kendini tekrar seçtirme peşindedir. Bunun için dış güçlerden destek ararak, dış güçlerden meşruiyet ararak, içeride de buna muhalefet edenlere operasyon yaparak, bakınız birincisi Türk Silahlı Kuvvetleri yok etmek içindi kumpasla. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ni paramparça etmeye çalışıyorlar. Burada Cumhuriyet Halk Partisi çözümü nerede bulmalı biliyor musunuz? Atatürk ve onun gösterdiği yolda, devrimlerde bulmalı. Biraz kafa karışıklığı olduğunu biliyorum. Derhal Cumhuriyet Halk Partisi bu komisyondan çekilmelidir. Eğer çekilmezse benim yorumum şudur. Tepkiler nedeniyle İmralı'ya gitmiyorlar. Tepkiler olmasaydı belki İmralı'ya gideceklerdi. Eğer kararları doğru ise bunu tamamlamaları lazım. Nasıl tamamlanırsın? Bu komisyondan, yani sana karşı darbe yapar. Şimdi 19 Mart'ta ne diyorlar? Darbe. Peki bu darbenin arkasında kim var? Siyasi iktidar var. Siz siyasi iktidarla komisyonda yan yana oturarak hiçbir ağırlığınız olmadığı halde, ne demek istiyorum hiçbir ağırlığınız yok? 51-11'in hiçbir ağırlığı yok. Sadece meşruiyet sağlar. Siz orada bulunarak sürece meşruiyet sağlıyorsunuz. Bakın halkın, örgütün talebi bu. Cumhuriyet Halk Partisi derhal komisyondan çekilmeli.
Şimdi Tom Barrack'ın, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack'ın bir açıklaması vardı. Demişti ki Türkiye artık Osmanlı sistemine dönmeli, eyalet sistemine dönmeli açıklamalarında bulunmuştu.
İsrail bölgede Üniter yapıdan yana değil. İşte daha önce operasyonlar yaptılar. Hatta Wesley Clark'ın 2001'de söyledikleri hala kulağımızda çınlıyor. 5 yılda 7 büyük savaş.
Evet.
Hepsini yaptılar biliyor musunuz?
Evet.
Sudan, Irak, Suriye, Libya. Ne yazık ki Türkiye o Büyük Orta Doğu Projesi'ne eş başkanlık yapıyorum aşkıyla bu projelerin hepsine destek verdi. Şimdi sıra İran'da ve bölgede mezhepsel, bakınız bölgenin eski çatışma ekseni neydi? Arap İsrail'di ve Filistin sorunu üzerine odaklanıyordu.
Evet.
Bugün o Arap-İsrail çatışma eksenini Şii-Sünni çatışma eksenine eviriyorlar. Adım adım bunu yapıyorlar. Hatırlayın Ahmet Türk'ün sözlerini Yavuz Sultan Selim'den örnek verdi. Yani Kürt, Türk, Arap Sünniler kime karşı? Şia'ya karşı.
Evet.
Ve açıklamalarına bakıyoruz. Barak'ın yani millet sistemi, millet sistemi derken yani tarihten cazibe merkezleri yaratmaya çalışıyor. Onlar Orta Çağ sistemiydi. Türkiye'yi bir federatif yapıya taşımaya çalışıyorlar. Bakınız adını koymasanız da önemli değil. Yani yerel yönetimleri birinci hamlede halkı kandırmak için, ürkütmemek için adını koymadan da otonom yönetimleri kurabilirsiniz.
Evet.
Hatta bunu kandırabilmek için şöyle dersiniz. Biz bunu Türkiye'nin her tarafı için yapıyoruz. Yalan biliyor musunuz?
Evet.
Yani bölgede 800 bin kilometre karelik, 100 milyon nüfusuna dayanmış güçlü bir Türkiye istemiyorlar. Irak'ın, Suriye'nin, Libya'nın kaderini paylaşan bir Türkiye peşindeler. Ne yazık ki Türkiye'de bazı odaklar siyasi çıkarları uğruna bunu yok sayıyorlar ve aynı zamanda bu gerçekleri halktan kaçırmaya çalışıyorlar. Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşen ne biliyor musunuz? Bu projeyi tüm çıplaklığıyla halka anlatmak, arkadaki emperyalizm desteğini bir şekilde deşifre etmek ve halk iradesinden destek istemektir. Yani hala bakıyorum kararsızlıklar var. Yani evet tepki olduğu için İmralı'ya bir de niye gideceksiniz ki bir teröriste? Ne demek bunun anlamı biliyor musunuz? Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak terörizme karşı verdiğimiz savaşı kaybettik, yenildik demek biliyor musunuz? Bunu yaptı. Bunun psikolojik tesiri var. Ve Teröristten siyasi aktör yaratma hamlesi bu.
Evet.
Ya her parti bu hatayı yapabilir. Ama Atatürk'ün partisi, Cumhuriyet'in kurucu partisi bunu yapamaz, biliyor musunuz? Yaparsa bu ihanet olur. Bugüne kadar son kararları doğrudur ama bugüne kadar gerçekten çok yanlış şeyler yaptılar. İşte normalleşerek, yanlış hamleler yaparak Türkiye'yi buraya gelmesine neden oldular. Ben bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin daha doğru kararlar almasını ve bütüncül bir mücadele stratejisini geliştirmesini umuyorum, ummak istiyorum.
Peki.